Kırşehir'de polis memuru Aslı Çitil Yılmaz, boşanma aşamasında olduğu özel hareket polisi eşi Hüseyin Emre Yılmaz tarafından sokak ortasında öldürüldü. Eşini öldüren Hüseyin Yılmaz daha sonra intihara teşebbüs etti. Kırşehir'de genç polis memuru Aslı Çitil Yılmaz, boşanma aşamasında olduğu Antalya Özel Harekat Şube Müdürlüğü'nde görevli eşi Hüseyin Emre Yılmaz ile görüştü. Ancak çift bir süre sonra tartışmaya başladı. Tartışmanın büyümesi sonrası Hüseyin Emre Yılmaz yanında getirdiği tabanca ile çocuğunun annesi Aslı Çitil Yılmaz'a kurşun yağdırdı. Polis memuru eşini sokak ortasında katleden Hüseyin Emre Yılmaz daha sonra aynı tabanca ile kafasına ateş ederek intihar etmeye çalıştı. Olayın ardından polis ve sağlık ekipleri alarma geçti. Olay yerine gelen sağlık ekipleri genç polis memuru Aslı Çitil Yılmaz'ın yaşamını yitirdiğini belirledi. Ağır yaralanan Hüseyin Emre Yılmaz hastaneye kaldırılırken talihsiz polis memuru Aslı Yılmaz'ın cansız bedeni ise morga götürüldü. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Öte yandan dehşet anları bir kişi tarafından cep telefonuyla görüntülendi. Görüntülerde Hüseyin Emre Yılmaz'ın Aslı Yılmaz'ı ağır yaraladıktan sonra başucuna gelerek bir kez daha ateş ettiği görülüyor. Hüseyin Emre Yılmaz tabancayı daha sonra kendi kafasına dayıyor. Merhum polis memuru Aslı Çitil Yılmaz'ın cenazesi memleketi Malatya'da gözyaşlarıyla toprağa verildi.